Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Passat B beş klima resetleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Aracınız çalışır vaziyetteyken ve sağ ve soldaki auto düğmelerine aynı anda on saniye kadar basılı tuttuğunuzda araç klimanızı kolaylıkla resetleyebilir. Bir sorun varsa düzelmesini bu şekilde sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.